Belediyespor defansından sağ taraftan taca çıktı. Taç atışı Kırıkhanspor kullanıyor. Bugün Kırıkhanspor için çok önemli bir karşılaşma. Playoff iddiasını sürdürebilmek amacıyla Kırıkhanspor'un bu maçı mutlaka alması gerekiyor. 34 puanla 9. sırada yer alan Kırıkhanspor, 37 puanla 7. sırada yer alan Tekirova Belediyespor'u konuk ediyor. Kırıkhanspor bu maçı alarak önemli bir rakibini daha geride bırakmış olacak. Sevgili dinleyiciler, yine maç anlatımımız içerisinde değerli yorumcumuz Canbaz'la da sık sık bir araya geleceğiz. Şu anda Kırıkhanspor rakip yarı alanda taç atışını Tekirova Belediyespor kullanıyor. Evet, top şu anda Kaptan Emrah'ta. Top taca çıktı ama hakem faul düdüğünü çaldı. Sol taraftan Kırıkhanspor serbest atış kullanacak. Topun başına Uğur geldi. Uğur sol taraftan atışı kullanacak. Ceza alanının içerisi oldukça kalabalık. Kırıkhanspor'dan 5 futbolcu ceza sahasında. Uğur topun başına geliyor. Uğur, evet. Uğur atışı kullandı. Top ceza alanına doğru geliyor. Evet. Tekrar kaptı. Sol taraftan Tekirova Belediyespor kendi yarı alanda top çıkarttı. Şu anda atak geliştirmeye çalışıyor. Evet, Kırıkhanspor orta sahasında topu kaptı. Sağ taraftan Kırıkhanspor. Evet, Tekirova Belediyespor kesti. Şu anda atağa çıkıyor. Top taça çıktı. Tekirova Belediyespor kullanıyor. Top tekrar taçta. Mustafa Tekirova Belediyespor Mustafa şu anda sol tarafta taç atışı kullanıyor. O da bıraktı. Özgür topu kontrol edemedi. Top taca çıktı. Kırıkhanspor taç atışı kullanacak. Taç atışını Kullanmaya giden Reşit. Reşit uzun bir taç atışı yapacak. Ceza alanı içerisinde 5 Kırıkhansporlu futbolcu. Reşit uzun bir taç atışı kullanıyor. Top sekti. Volkan'da, Volkan'ın vuruşu. Evet, bir top aldı ama hakem rakibin yaptığı hareket bir faul olarak değerlendiriyor şu anda. Kırıkhanspor yarı alanının orta alanlarında Tekirova Belediyespor serbest atış kullanıyor. 17 numaralı serbest atış topa Mustafa topun başında. Kırıkhanspor ceza alanının içerisinde 4 Tekirova Belediyespor futbolcu çok uzaktan sert bir şut ama defans dönüyor. Tekirova Belediyespor hata devam ediyor. Ömer çizgiye gitmiş ama ve hakem faul düdüğünü çaldı. Şu anda Ömer yerde, hakem Ömer'in yanına gidiyor. Ömer hala yatıyor, hakem soruyor. Ve sağlık görevlilerini sahaya davet ediyor.
Bir kez daha teşekkür edeceğimiz kişiler var. Emeği geçen bütün emniyet teşkilatı çalışanlarımıza, özellikle de son derece mütevazı bir şekilde güvenlik söz konusu. Taraftarlar arasında ve sağ kenarda, saha içerisinde ayrıca özel güvenlik görevli arkadaşlarımıza da buradan bu güzelliklerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, gerçekten de sevgili hocam, son haftalarda seyircimiz de artık eskisi gibi taşkınlık üretmiyor. Sadece 90 dakika boyunca takımlarını destekliyor ve bu da takımımız açısından çok önemli bir olay. Çünkü çimleri kullanmayan, şurada çimleri kullanmayanlar aldığımız birçok para cezasıyla spor çok büyük paralar ödedi. Zaten geliri belli olan kulübümüzün ceza almaması da taraftarlarımızı tatile de şayan hareketlerdi. Evet sevgili dinleyiciler, şu anda Tekirova Belediyespor atak geliştirmeye çalışıyor sol tarafta. Şu anda sol taraftan geliyor. Ceza alanının içerisinde yapılan orta. Evet. Mustafa Alçay'ı karşıladı. Topu uzun bir vuruşla taca gönderdi. Şu anda sağ taraftan Tekirova Belediyespor kendi sol tarafında taç atışı kullanacak. Yine uzun bir taç atışı geliyor. Kırıkhanspor tüm hatlarıyla kendi ceza alanı içerisinde taç atışı uzun kullanıldı. Evet, şu anda tehlikeli bir evet. Top out'a çıkıyor.
Hayır, korner vardı. Korner vardı. Onu söyleyelim. Yan hakem bayrağı var.
Hakem bayrağı, yan hakem oyun bayrağı, orta hakem yan hakem out atışını gönderdi.
Bayrağı. Hayır.
Orta hakem korneri verdi. Şu anda Tekirova Belediyespor sağ tarafta orta ceza alanı içerisinde oldukça kalabalık.
Sağ orta gönderdi. Özgür'ü bıraktı. Evet, ön direğe yapılan orta. Top dışarı çıkmadı. Şu anda tekrardan evet, Tekirova Belediyespor atağa devam ediyor. Alpay geldi. Top karşıladı. Top kardeşim. Tekirova Belediyespor taç atışı kullanıyor. Şu anda taç atışını kullanmak üzere Yusuf geldi. Yusuf uzun bir taç atışı kullanacak. Yine ceza alanımızın içerisi oldukça kalabalık. Taç atışı hala kullandı ve şimdi Yusuf geldi. Uzun bir taç atışı. Ceza alanı içerisi oldukça kalabalık. Evet. Volkan gerçekten Volkan'ın sahibi Volkan.
Golün sahibi Volkan golü çıkardı. Golü çıkardı, evet.
Evet, golü çıkardı.
Öyle söylemekte fayda var.
Topu kornere gönderdi. Topu kornere gönderdi. Şu anda Tekirova Belediyespor yine sağ taraftan uzun bir atış kullanacak.
Tabii uzun boyunda vermiş olduğu bir rahatlık. 3 kişinin arasından topu dışarı attı.
Zaten bunu bütün liglerde de gördüğümüz gibi uzun boy santraforlar böyle serbest atışlarda topu ceza alanına doğru geliyor. Tehlikeli dönüşüyor.
Sol ayağı çok iyi olan bir futbolcu Mustafa Özkaya Tekirova'da.
Evet, şu anda kullandı.
İşte evet, golü attı. Evet, golü attı.
Evet. 8 numaralı Tekirova Belediyespor'da 8 numaralı Mustafa Acar.
Evet. Tekirovaspor'un golü 8 numara Mustafa Acar. İşte hani
Bir dakikadır Tekirova Belediyespor'un ceza alanımızdan baskısı vardı. Evet, topla sonuçlandı. Şu anda Kırıkhanspor sağ tarafta yine bir atak geliştiriyor. Ceza alanının içerisine yapılan orta defans uzaklaştırdı. Evet, ters bir vuruş. Şu anda hala tehlikemiz devam ediyor. Top hala devam ediyor. Sağ tarafta getiriyor. Ceza alanı yapıyoruz. Orta Volkan. Volkan. Evet, zamanlamayı yapamayınca topa üstüne geçti ve şu anda sağ taraftan Tekirova Belediyespor çıkıyor ama devam ediyor. Dediğim anda uzun bir top Karacömer'e kadar geliyor. Karacömer eliyle topu hemen Reşit'e uzattı. Reşit sol taraftan şimdi. Evet. Reşit şu anda ortalıyor. Volkan'a kadar geldi. Reşit'in uzun pası. Reşit aşırttı ama Tekirova Belediyespor futbolcular topu yine uzun bir vuruşla gönderdi. Topu karşılayan Mustafa Olcay'dı. Sol tarafta Tekirova Belediyespor atağı gelişiyor. Karşısında evet uzun bir evet. Tehlikeli bir atak, evet. Çok tehlikeli bir atak ama defans uzaklaştırdı. Gerçekten gerçekten çok tehlikeli bir atak ama
Göksel çıkardı iki pozisyonda da.
evet.
İki pozisyonda da topu son anda çizgiden çıkardı.
Şu anda Tekirova Belediyespor'lu bir futbolcu yerde.
Çok sert bir müdahale var orada.
Evet.
Ama bilinçli yapılan bir şey, topa iki futbolcu birden çıktı. Tekirovalı futbolcu şu an yanılmıyorsam evet, Gökhan yerde.
Kalabalıktan evet, sağlık.
Önünde şu anda maçı durdurdu. Daban gösteriyor, daban girdin diye. Yine rakip takımda Yusuf Onur sol ayağını çok iyi kullanan ve ayrıca Sergen gibi o da çok iyi ayağını kullanıyor ve bu arada golün sahibi Volkan Sevim 31. dakikaya girdiğimiz dakikalar içerisinde sarı kartını gösterdi. Maçta ilk sarı kart sevgili futbol severler, bunu da sizlerle paylaşalım. Mustafa İlkan topun başında. Mehmet Güngör henüz işaretini vermedi. Serbest vuruş kullanacak. 7 futbolcu var. Kırıkhanspor cezalar içerisinde. Ömer biraz daha takım içerisindeki arkadaşlarıyla şu anda diyalog içerisinde. Topun başında 17 topla futbolcu Mustafa Özkaya. Uzun bir top Doğan çıkarttı. Offside'ı gördüm ama devam ettirdi. Rakip Tekirova Spor'da şimdi baskı. Volkan Selim topu aldı. Çetin abi. Bak şimdi size ne söyleyeyim.
Kaptan Emrah rakibinin topu söktü.
Konuş bakayım. Çetin abi. Değil mi?
Münir'e verdi. Münir sağ tarafa Erbay'a.
Efendim abi.
Erbay şimdi sağ tarafta gidiyor.
Ya ne diyor? Bana sen konuş da söyle. Tamam abi. Ha. Tamam abi yok söyleyeceğim.
Erbay topu kaptırdı şimdi. Rakip için ama rakip şu anda Kırıkhanspor yer alanda sol taraftan geliyor. Kırıkhanspor karşılamaya çalışıyor. Evet, tehlikeli bir atak Tekirova Belediyespor için.
Hadi be.
Ön tarafından Tekirova Belediyespor kendini biraz sol tarafından bir serbest atış kullanacak. Çok tehlikeli bir yer. Orta alınması gerekir. Evet. Gerçekten de Kırıkhanspor maçı istekli başlasa golü attıktan sonra özellikle de durum 1-1'e geldikten sonra ilk dakikalardaki oyununu sergileyemez oldu.
Çekmiyor. He, o başka.
Tekirova Belediyespor daha ayağı paslarla daha bir şekilde atak geliştirmeye çalışıyor. Ama şu anda evet atış kullanılacak. Mustafa Özkaya yine sol taraftan sol ayağıyla ceza alanı içerisine sert bir orta, defans uzaklaştırdı. Tekrar Mustafa tekrar defans karşıladı. Şu anda evet Reşit top çıkıyor. Özgür topu kovalıyor rakip yer alanda.
Hangi
Evet top taca çıkıyor. Kırıkhanspor taç atışı kullanacak. Şu anda taç atışını kullanmaya Reşit gidiyor. Yine uzun bir taç atışı olacak. Kırıkhansporlu futbolcular ceza alanının içerisinde. Şu anda 4 futbolcumuz var. Uzun bir taç atışı. Volkan topu aldı. Volkan tekrar Reşit'e verdi. Reşit evet. Ama çok kötü bir orta top. Hiç kimseye vermeden kalenin üzerinden out'a çıkıyor.
Söz konusu faul 4 numaralı formasıyla şu anda Emrah yerde. O da kalktı. Ümit ediyoruz bir şeysi yoktur. Yine topun başında. Orta alanın tam ortasında. Reşit uzun kullandı. Mustafa Selim'e gelir mi? Golün sahibi Mustafa Selim topu aldı. Önü boş. Offside diyor. Maçın hakemi sevgili futbol severler Murat ve Murat Kurt'un bayrağıyla Mehmet Güngör offside'ı verdi. Hüseyin Daş kullanacak. Tecrübeli bir kaleci. Maçın atmosferinden dolayı sizlere futbolculardan pek bahsetme gibi durumumuz olmadı ama Elazığspor'da ve Galatasaray'ın altyapısında oynayan bir futbolcu. Öğrendiklerimiz, aldığımız bilgiler ve şu dakika itibariyle degajı kullanacak. Zaman zaman sizlerle bilgi aktaracağım. Devre arasında özellikle bunları sizlere aktaracağız sevgili Ekrem'le beraber. Uzun bir top. Erbay topu aldı. Uğur'a gelir mi? Şimdi Emrah topla buluştu. Uğur önü boş. Uğur topla beraber gidiyor. Ayağından biraz fazla çıkınca <laughs> Mehmet topu aldı. Yerde kaldı. Devam. Evet devam. Bir şey yok diyor ama Mustafa ceza alana girdi. Ortasını yaptı orta alanda. 91 numaralı formasıyla Özgür Çelik. Şimdi topu aldı sağ tarafa. Uzun bir top. Erbay topla beraber gidiyor. Yanında evet Özgür topla buluştu. Ceza alanda ortası iyi. Gol pozisyonu. Ama golün sahibi Volkan Selim içeriye ağlarla buluşuyor, gidiyor. Top o tecrübeli kaleciden. Hani dedik ya Galatasaray'ın genç takımında yetişen Hüseyin Daş Volkan'a izin vermiyor ve topu alıyor sevgili futbol severler. 42. dakikaya giriyoruz. Durum 1-1. Volkan'a gelecek mi? Bugün Volkan topla çok buluştu. Golünü attı. Hemen hemen sağda yapana paylaşalım. Sol ayağını çok iyi kullanan bir isim. Nitekim öyle Mustafa ve çıkartıyor Özgür. Şimdi topu attı. Rakibin solundan sağından kaçayım derken de yerde kaldı ama hakem taç atışını verdi. Durum 1-1 sevgili futbol severler. 90 artı 3. dakikanın içerisindeyiz. Son dakikalar ve sağ tarafta şimdi bir kontratakta Ümit top aldı. Volkan Bekçi sol tarafında. Volkan Bekçi ceza alanında. Şöyle bir baktı. Orta yapacak mı? Yaptı. Mustafa! Gol, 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 gol. Gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor. Sevgili futbol severler, bu anı anlatmak ve bu anı paylaşmak istiyorum. Volkan Bekçi'den bahsediyorum. Volkan Bekçi'den bahsediyorum. İşte söylemiştim. Görüntüleri duyuyorsunuz. Sesim size ne kadar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle kulaklığımın birini Volkan'a bırakacağım. Ben ondan çok bahsettim. Hani Geçen hafta burada bu maçı anlatırken bana Volkan'la akrabalığım var mı demişti sevgili Volkan. Antep, Elazığ, Galatasaray genç takım, Kırıkhanspor bana maç öncesinde abi Kırıkhan'ı seviyorum, yöneticileri seviyorum, halkı seviyorum ve ben bu sezon sonuna kadar kiralık olarak gelmiştim ama burada kalmayı düşünüyorum. Şartlar neyi gösterir ama benden yana sorun yok, ben burada kalacağım demiştim. Müthiş bir futbol ve ikinci yarı oyundaydın. Güzel futbolunu arkadaşına attırmış olduğun golle süsledin. Volkan, sözü sana bırakıyorum.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu galibiyetimizi rahmetli Hakan ve bu güzel taraftarımıza armağan ediyoruz. Biz 2 haftadır iyi bir çıkıştayız. Bunu sürdürmek istiyoruz. Tabii ki öncelikle bizim ilk hedefimiz playoff oynamak. Çünkü çok kaliteli bir ekibimiz var. Gerçekten. Yenildiğimiz iki maçta da zaten hani çok iyi oynayıp bireysel hatalarla yediğimiz gollerle yenildik. Gerisine baktığınızda 5 galibiyet, bir beraberlik, 2 var. Bize yani hedefimizi yavaş yavaş ilerlediğimizin en büyük örneğidir. Çok mutluyuz. İnşallah böyle sürecek yani.
Volkan, seni fazla bekletmeyeceğim. Terlisin ama bir soru daha sormak istiyorum. Acaba bir taktik söz konusu muydu? Senin ikinci yarıda sahaya sürülmen. Yani herkes taraftar, tribün, yönetim dışında bu insanlar seni ilk 11'de görmek istiyordu. Acaba ikinci yarıda bir taktik anlayışı söz konusu olabilir mi?
Yok hayır, ben ameliyat oldum pazartesi günü. Burnumdan ameliyat oldum. Ben öyle çıktım maça.
Onu biliyoruz.
Evet, evet.
Yani gönüllü zoraki de olsa oynayacağım dedin ikinci yarıda.
Evet. Ben evet, aynen o şekilde. Çünkü geçen hafta da takımı yalnız bırakmadım. Gittim, oynamadım. Daha 3 günlük, 4 günlük oldu yani. Ameliyat oldum burnumdan. Yani onun şeyine rağmen yani bugün hocam bana ikinci yarıda şans verdi. Onu değerlendirdim ama herhangi bir sıkıntı yok yani ameliyatından dolayı yani.
Çok teşekkür ediyorum. Takım arkadaşlarım seni kutluyorum. Ve sevgili futbol severler, bir futbol şöleninde sizlerle birlikte olmanın keyfini yaşattık. Ve nacizane KRT Hatay FM frekanslarında WW Hatayvatan.